Herkese selamlar, hayırlı işler arkadaşlar. Kolay gelsin. Bugün üç Mart iki bin yirmi beş tarihimiz. iki bin yirmi beş yılı mısır ekimine hazırlık yapıyoruz bugün. Dün iki Mart'ta gübre attık. Yerlerimizin gübresini attık. Bugün tarlaları karıştırıyor. Kısmet olursa yarın bitiririz, öbür güne falan ekime başlarız. Allah kısmet ederse. Arkadaşlar bu sene yağmurumuz çok zayıf oldu. Birçok tarlalarımızda gönen çok zayıf, çok az. Kimi arkadaşlarımız tarlayı karıştırmadan tapan vuruyor. Gübreyi atıyor üzerine, öyle tapan vuruyor. Tapanın arkasından ekiyor. Biz de düşündük, öyle olduğunda sırtın ne anlamı kaldı? Sırtı bu sefer gübre atmış olduğumuz gübre toprağa karışmıyor. Hepsi sırtın çukuruna gidecek. Biz de böyle bir karıştıracağız kısmet olursa ve benim baktığım, gördüğüm şeye göre, geçmiş yıllarda da ufak tefek yaşadığımız e, bilgilere göre e, tarlada gönen zayıf ama ne var? Toprağın birazını sıyırdığımızda, şöyle sıyırdığımızda burada gönen var. Bir dört beş parmak, beş parmak toprağa sıyırdığımızda gönenimiz var. Yani toprağın alt tarafında gönen var kısmet olursa. Mümzarın önünde sıyırgı var. Mümzarın önündeki sıyırgıyla bu işi çözeceğimize inanıyorum ben, tapan vurmadan. Öyle bir deneyeceğiz. Diğer arkadaşlarımız tapan vuruyor. Biz tapan vurmadan mümzarın önündeki sıyırgıyla bu işi halledeceğiz kısmet olursa. Evet, az evvel de söylemiştik. üç Mart iki bin yirmi beş bugünkü tarihimiz. Tarlaları karıştırıyoruz ve mısır ekimine hazırlıyoruz. Birkaç gün sonra kısmet olursa ekime başlayacağız. Videomuz devam ediyor arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.
Kolay gelsin. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi bırakmayın arkadaşlar.
Elza Home Divan Evi. Adres Alibeyli Mahallesi Balıkçılar Çarşısı bitişik. Merkez Osmaniye. Telefon sıfır üç yüz yirmi sekiz sekiz yüz on iki doksan dokuz doksan dokuz. Karayiğit Ev Konsept.